Bugün sabaha karşı gün ağarmadan ülkemizin uğradığı büyük deprem felaketi karşısında belediye olarak derhal alarm verdik ve bütün görevde olan arkadaşlarımız mesai saatlerinden önce vazifeleri başına döndüler ve ilk olarak AFAD'ın koordinasyonunda Adana'ya araç gereç yardımı yapmamız, personel yardımı yapmamız istendi bizden ve Adana'ya iki araç gönderdik. Bu iki araçta sismik arama dinleme cihazları, canlı arama kamerası, enkaz kaldırma hava yastıklarını içeren kurtarma araçları ve uzman personelimiz bu ekibe dahildi. Yola onları yollara yola çıkardıktan sonra ayrıca bu gibi hallerde en çok lazım olabilecek, afete uğrayan bölgede en çok ihtiyaç duyulacak olan içme suyu konusunda Eski Genel Müdürlüğümüz bir tır dolusu şişe içme suyu afet bölgesindeki Adana'ya ulaştırılmak üzere yola çıkarıldı. İş makineleri, mühendis ve mimarlardan oluşan uzman personel hazırlıklarımızı da tamamladık ve onlar da afattan gelen talebe göre iş makinesi, araç gerek sevkiyatını da başlatmak üzere faaliyete geçtik. Gerek belediyemizin yapacağı gerek vatandaşlarımızdan gelecek yardım bağışları içinde organizasyon çalışmasını acele başlattık. Vatandaşlarımızın kent merkezinde belirlediğimiz noktalara getirerek teslim edecekleri yardım malzemelerini tasnif yaparak en kısa süre içerisinde afet bölgelerine ulaştırma için gayret göstereceğiz. Bunun planları yapıldı. Yaraları hep birlikte sarmak için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Ben tabi bu büyük afette canlarını kaybeden vatandaşlarımızın ailelerine başsağlığı diliyor. Onları rahmetle anıyor. Yaralıların da bir an önce sağlıklarına kavuşması temennisinde bulunuyorum. 11 belediye birbirimizle irtibatlı olarak teyakkuz halindeyiz. Bu konuda elimizden gelen bütün yardımları esirgemeden ve kısa sürede yerine getirmek için gayret göstereceğiz ülkemize, vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum bir kere daha.